Bugün konuğumuz 2018 model Nissan Micra ALC bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinin bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu otomobil sizin bana sorduğunuz otomobillerden bir tanesi ve bir sonraki videoda hangi otomobilin kullanılacağını ya da hangi otomobil inceleyeceğimi siz belirleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girin, Kartal Şubesi'nin stoklarına bakın. Oradaki otomobillerden herhangi bir tanesini sizin için inceleyebilirim, size anlatabilirim. Pek tabii ki satılmamış olursa o otomobil sonuç itibariyle biraz sirkülasyon var. Peki elimizde neler var? Yanımızdaki 4. nesil Nissan Micra, 3. nesil Nissan Micra gerçekten çok özel bir otomobildi. Çok büyük başarıya sahip oldu. Bu yuvarlak hatlı tasarımın aslında ilk dışa vurumu da 3. nesil Nissan Micra ile ortaya çıkmıştı. Farklı bir küçük sınıf otomobildi. Fil dişi renkli havalandırma kumandaları, sizin doğum gününüzü kutlaması ya da evlilik yıl dönümünüzü kutlaması, böyle çok güzel özellikleri vardı ve gerçekten de çok büyük başarıya ulaştı Türkiye pazarında. Bu nesil ise o 3. nesildeki başarının devamının aslında getirilmesi için yapılmış bir çalışma ama bu neslin en önemli özelliği 3. nesle göre daha uygun fiyatlı olması için tasarlanmış bir otomobil. Şehirde çok pratik bir otomobildir. Nissan Micra her zaman böyle olmuştur. En son nesline kadar. Her zaman da böyle olmuştur ve böyle olmaya çalışmıştır. Bu 4. nesilde o başarıyı devam ettiriyor. Bu otomobil ilk kez otomobil sahibi olacaklar için ya da otomobil kullanmayı öğrenmek isteyenler için tam olarak biçilmiş kaftan diyebiliriz. Kullanımı çok pratik. Küçük boyutları sayesinde her yere girer ve buna karşılık da kullanışlık açısından da çok önemli bir eksiği, dezavantajı yoktur. Özellikle 9.2 metrelik dönüş çapıyla bu otomobil mesela şehirde gerçekten pratikliğini gösterir. Normal bir küçük sınıf üyesinin dönüş çapı 10.2 ile 10.5 metre arasında değişir. Yani onlardan 1 metre daha dar yerlerden dönüş yapabilir bu otomobil. En önemli başarısı da belki de budur. Buradaki otomobilde temel ihtiyaçlarınızı görmesi için tasarlanmış bir otomobil. 2011 ile 2018 yılları arasında üretildi. Bu son üretim yılına ait bir versiyon. Bütün bu dönem içerisinde çok fazla değişmeden kaldı aslına bakarsanız. Sadece ufak tefek estetik farklılıkları var. Yani o yıllar içerisinde sadece aracın durumuna bakarak bu aracı tercih edebilirsiniz. 1.2 litrelik benzinli motor, CVT şanzımanlı ya da manuel şanzımanlı satın alınabiliyordu. Şehir içerisinde tabii ki CVT şanzıman biraz daha avantajlı olacaktır. Otomatik şanzıman biraz daha avantajlı olacaktır. Özellikle otomobil kullanmayı öğreniyorsanız belki de sizi daha fazla rahatlatacaktır. CVT şanzımana dikkat etmeniz gerekir. CVT şanzımanın doğru çalıştığından emin olmanız gerekir ki bu otomobille ilgili de bakmanız gereken en önemli konu aslına bakarsanız bu şanzımandır. Basit bir şekilde otomobille test sürüşü yaparken gaza bastığınızda bir kaçırma var mı? Bunu anlamanız gerekiyor. Eğer gerçekten yeni bir sürücüyseniz ve ilk otomobilini satın almayı planlıyorsanız yanınızda deneyimli bir sürücüyle birlikte gitmeniz test sürüşüne oldukça iyi olacaktır. Çünkü bu kaçırmayı anlamak o kadar da kolay olmayabilir. Daha önce otomobil kullanmamış birisi için neredeyse imkansız olacaktır. Çok fazla dikkat edilmesi gereken bir şey yok yani sonuç itibariyle bu otomobille ilgili zaten Japon otomobillerinin genel dayanıklılığını bu otomobilde taşıyor ve sade üretimiyle birlikte de çok fazla bozulacak donanımı da yoktur. Bu otomobillerin altı hava yastığı ESP tümünde standart olarak geliyordu. Bunlar da herhalde pek çokları için yetecektir. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Aracın etrafında bir tur atalım. Bagajı, arka koltukları, sonra trafiğe çıkalım. Bakalım yolda neler sunuyor Nissan Micra. Nissan Micra'nın boyu 3 metre 85 santim. Bu ne demektir? Günümüzde küçük sınıf üyelerinin ortalama boyu 4 metre ile 4 metre 10 santim arasında değişiyor. Yani onlardan en azından bir 15 santim daha kısa demektir. Bu otomobil ki şehirdeki pratikliğinin bir kısmında zaten buradan temel alıyor Nissan Micra. Peki sunumlarda neler var? Tabii ki çok fazla şey beklememeniz gerekiyor. 265 litrelik bagaj hacmi bulunuyor mesela Nissan Micra'nın. Bagaj kapağı da çok yükseğe kalkmıyor. Eğer uzun boyluysanız kafanızı buraya çarpabilirsiniz. 265 litre demek günümüzdeki küçük sınıf üyelerine göre bayağı küçük bir bagajı var demektir Nissan Micra'nın ama tanıtıldığı zaman da, normal satışta olduğu zaman da o kadar da farklı değildi. Mesela Ford Fiesta'nın bagaj hacmi de 285 litredir ya da bir önceki nesil Peugeot 208'in bagaj hacmi de 285 litreydi yine. Ki şu anda da mesela Peugeot 208'de Corsa'nın bagaj hacimleri 310 litre. Yani çok çok da öyle geride kalmıyor aslında buradaki bagaj hacmi. Kullanışlık konusunda bazı sıkıntılar var tabii ki. Yükleme eşiğiyle zemin arasındaki fark oldukça fazla. Burada ekstra bir zemin değişkenlik vesaire tabii ki sunulmuyor. Oradan yükleri kaldırmanız gerekiyor ve aynı şekilde yüklerken de bu eşiği atlatmanız gerekiyor. Açık renk kaplamalar kullanılmış. Mesela bagajda otomobilin her yerinde olduğu gibi bu aracın dışı beyaz olmasına rağmen içi de açık renk kaplamalarla birlikte geliyor. Bunlar tabii ki bayağı bir kirleniyorlar. Böyle bir otomobil satın aldığınızda buna da dikkat etmeniz gerek ya da en azından bu aracı belki de iyice bir temizletmeniz gerekecektir. O kirler çıkar mı çıkmaz mı ya da gözünüze batar mı batmaz mı, bunları da belki düşünmeniz gerekecektir. Bunun dışında bagajın zeminin altında bir yedek lastik bulunuyor. Normalden biraz daha dar bir yedek lastik bu. Yani acil durumlarda kullanmanız için yer tasarruflu bir yedek lastik. Avadanlık da yine burada bulunuyor. Hatta aşağıda küçük bir yükleme alanı olduğunu bile söyleyebiliriz herhalde. Orayı öyle bile kullanabilirsiniz. Koltuk sırtlıklarını yatırıp bagajı genişletebiliyorsunuz. Koltuk sırtlıklarını hem de asimetrik olarak katlayabiliyorsunuz. Böylece büyük yükleri de bu araçta taşıyabileceksiniz. Tabii ki boyutunun el verdiği ölçüde buzdolabı taşıyamayacağınızı herhalde tahmin edersiniz. Şu kapağı kapatalım ve arka koltukları göstereyim size. Micra'nın boyu gibi aks mesafesi de kısa, 2 metre 45 santim, 2 metre 54 santimle 2 metre 60 santim sınırlarına kadar uzanıyor artık küçük sınıf üyeleri ki aslında bu Micra satıştayken de 3 aşağı 5 yukarı aks mesafeleri bu civardaydı. 2 metre 54 santimler, 2 metre 57 santimler gayet rahat bir şekilde bulunabiliyordu bu sınıfta. Yani onlardan 10 santimetre daha kısa aks mesafesine sahip bu otomobil. Yani boyunun aslında boyunda kaybettiklerinin hepsi neredeyse aks mesafesinde yaşanıyor bu otomobilin. Peki sonuçlar nasıl? Hiç de kötü değil aslında. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi güzel bir diz mesafesi var. Bugünkü küçük sınıf üyeleriyle çok rahat bir şekilde kıyaslanabilir. Minder birazcık kısa burada ve koltuğun konumu da biraz yüksek.
Böylece aslında elde ediliyor ama yine de rahatsız olduğunu da iddia edemeyeceğim. Baş mesafesi gerçekten güzel. Bu otomobilin tasarım şekli sayesinde gayet güzel bir baş mesafesi elde edilebilmiş. Sonuç itibariyle baktığınızda arka koltuktaki yaşam alanı açısından hiç de kötü değil. Nissan Micra açık renk kaplamalar bunu biraz daha iyileştiriyor. Geniş cam alanlar bunu daha da güzelleştiriyor. Sonuçta burada şu anda satılan pek çok küçük sınıf üyesinden daha iyi bir arka koltuk yaşam alanı almış oluyorsunuz ki yeni Micra'da bu sınıflandırmaya dahil. Bu otomobilden daha iyisini sunuyor yeni Micra'da. Peki diğer sunumlar nasıl? Mesela bu araçta arkada elektrikli camlar bulunmuyor ya da kapı içinde bir cep bulunmuyor ama krom kapı kolları var. Bununla yetinmeniz gerekiyor. Başta da söylediğim gibi çok fazlasını bulamayacağınız bir otomobil sonuç itibariyle ve bu otomobil de size ihtiyaçlarınızı veriyor. Arkadaki kapı iç cebi o ihtiyaçlardan bir tanesi değilmiş demek ki. Diğer saklama alanlarına geçecek olursak sürücü koltuğunun arkasında değil ama yolcu koltuğunun arkasında bir cep bulunuyor. Ortada bir bardaklık bulunuyor ve zaten bununla da bitiyor her şey. Orta bölümde orta yükseklikte bir şaft tüneli var. Ortaya geçtiğimde o şaft tünelinin hemen yakınında tutabiliyorum ayaklarımı. Burada genişlik hiç kötü değil aslında ama emniyet kemerleri nedeniyle pek de rahat oturamayacaksınız. Burada tam olarak arkama denk geliyor şu anda. Yani zorlarsanız belki 3 yetişkin burada sıkış tıkış yolculuk edebilir ama otomobilin sonuçta genişliği o kadar fazla olmadığı için de buna fazla bel bağlamamanız daha iyi olacaktır. Minder aslında gayet düz, bir şişkinliği vesairesi yok. Sırtlık gayet yumuşak ve rahat. Burada oturmak keyifli ama yanlara kimi oturtursunuz onu çok bilemiyorum tabii ki. Belki çocuklarla orta koltuk kullanılabilir. İki yandaki çocuklarla. Isofix bağlantıları için plastik çerçeveler sunulmuyor ama Isofix bağlantıları zaten buradan gözüküyor, çok rahat bir şekilde herhalde kullanabileceksiniz ve durumlarda 3 aşağı 5 yukarı böyle, başka da bir tavan aydınlatması vesairesi de yok. O zaman direksiyona geçelim, yola çıkalım, bakalım kokpitte neler var, sürüşte neler var, onları anlatayım bir de size. Şimdi Nissan Micra'nın direksiyonundayız. Önce kokpitten başlayalım anlatmaya. Her yerde sert plastikleri çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu makyaj sonrasına ait bir araç. Burada bol bol lakeler var. Biraz iyileştirmeye çalıştı Nissan bunu üretim içerisinde bu otomobilin kokpitinin kalite algısını ama yine de çok fazla da bir çaba gösterdiğini söylemek zor. Sağa sola tıklatıyorsanız çok sizi mutlu edecek bir otomobil değil ama elinizde dokunduğunuz yerlerde yine güzel malzemeler var. Müzik sisteminin kumandalarında, havalandırma kumandalarında, direksiyonu deri. Böyle bakarsanız dokunduğunuz yerlerde güzel malzemeler var ama sağa sola tıklatırsanız sert plastikleri de bulmanız mümkün olacaktır. Diğer konulara geçecek olursak bir standart bir müzik sistemi var. Likit kristal ekranı var, radyosu var, CD çaları var. CD çalar bu dönemde malum pek fazla bulunmuyor. İri iri düğmeleri var. Eldivenle de kullanabilirsiniz mesela kışın hava soğukken. Böyle bir avantajı var. Klima kumandaları biraz enteresandır. Burada otomatik bir klima var ve dairesel kumandaları var. İlk başta biraz karışık geliyor insanın gözüne ama özünde aslında standart bir yerleşim var. Burada çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu mesela otomatik klimanın ısı ayarları ve otomatik modu basit bir şekilde devreye sokulabiliyor. Küçük ekran üzerinden de ayarlarınızı görebiliyorsunuz.
Ekranı sürüş pozisyonunuzdan izlemek pek o kadar kolay olmuyor her zaman ama sonuçta dereceyi görüyorsunuz zaten burada. Yapmanız gereken de, yani daha doğrusu size vermesi gereken bilgi de o. O bilgiyi de rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Analog bir gösterge tablosu var. Ortada büyük bir hız göstergesi, onun içinde küçük bir bilgi ekranı ve sol tarafta da devir göstergesi yer alıyor. Bu gösterge tablosuyla ilgili en ilginç bilgi, direksiyonun sol tarafında iki tane düğme üzerinden kontrol etmeniz gerekiyor. Yol bilgisayarı verilerini takip etmek istiyorsanız ve direksiyon tarafından ve sinyal kol tarafından da perdeleniyor o iki düğmede. Enteresan bir yerleşim ama sonuçta buradan rahatça kullanabiliyorsunuz. Ya da kilometre göstergelerini değiştirmek için de yine göstergenin içerisindeki bir düğmeyi kullanmanız gerekiyor. Biraz demode çözümler ama işinizi görüyor mu? Görüyor sonuç itibariyle bir şekilde kullanmaya alışabilirsiniz bütün bunlara. Saklama alanlarına geçecek olursak çok küçük bir kapı iç cebi var. Dar bir kapı iç cebi var en önemlisi. Ama yine de bir şişe bölmesi var mesela. Bu güzel bir özellik. Tabii ki vites kolunun önünde güzel saklama alanları var. İki tane bardaklık, bir tane güzel derince bir saklama alanı var. Bunlar sürüş pozisyonuna göre birazcık aşağıda kalıyor. Vites kolunun arkasında el freninin yanında küçük bir göz daha bulunuyor. Bu eski Micra'da da bulunuyordu. İki tane torpido gözü var. Torpido gözlerinin arasında bir küçük saklama alanı daha var. Orada USB portuyla AUX girişi de bulunuyor. Böylece dışarıdan bağlantı yapabiliyorsunuz ya da telefonunuzu mesela şarj edebilirsiniz. Kokpit genel olarak böyle, çok fazla beklentinizin olmaması lazım ama genel olarak beklentinizi de karşılayacak, yani temel beklentilerinizi karşılayabilecek bir kokpitten bahsediyoruz. Ama çok fazla öyle kalite vesaire peşinde koşmamanız lazım. Bu dönemin otomobilleri zaten bundan çok farklı değildi ama bu Micra yine de bir önceki nesline göre bile kalite algısı biraz geride olan bir otomobildir. Bir önceki nesil biraz daha renkli bir karaktere sahipti. Başta da söylediğim gibi en azından daha yumuşak malzemeler üstlerde veya başka yerde daha yumuşak malzemeler olmasa da biraz daha fazla dekoratif unsurlara sahipti. Biraz daha fazla ruh sahibiydi denilebilir belki de bir önceki nesil Micra için. Sürüş konularına geçecek olursak 1.2 litrelik 3 silindirli atmosferik beslemeli benzinli motor. Bu Micra nesliyle birlikte en rahat bulabileceğiniz motor seçeneği. Kısa bir dönem aşırı beslemeli motora sahip versiyonlar da satılmıştı ama çok fazla talep görmedi onlar. Manuel şanzımanla, 5 vitesli manuel şanzımanla ya da CVT şanzımanla satın alabiliyorsunuz. CVT sürekli değişken oranlı bir şanzımandır. Sürekli olarak motorun en uygun olduğu, o hıza göre en uygun olduğu devri belirleyebilir. Onu kullanmayı başarabilir ki buradaki motorun da böyle bir yardımcı ihtiyacı var aslında bakarsanız. Çünkü 80 beygir güç ve 110 Nm tork üretiyor. Yani tork fakiri bir motordan bahsediyoruz. Sonuçta 1.2 litre hacme sahip atmosferik beslemeli bir motor. Daha fazlasını beklemekte çok doğru olmayacaktır bu motordan. Motorun çekiş gücü CVT şanzımanla birlikte hiç de kötü değil. Özellikle şehir içi hızlarda gaz pedalıyla verdiğiniz emirlere çok güzel karşılık verebiliyor bu otomobil. Şehir içi hızlarda kaldığınız sürece sizi kesinlikle tatmin edecektir. Kıvraklığıyla da etkileyici bir otomobil. Sonuç itibariyle bu açıdan baktığınızda başarısı oldukça iyi bile denilebilir belki de bu motor şanzıman ikilisiyle.
Şehir dışına çıktığınızda tabii hem yüksek devir çevirmek zorunda kalacak motor, CVT şanzıman biraz daha geç tepkiler verecek, torku yetersiz kalacak. Otoyolda o kadar sizi mutlu etmeyebilir bu motor şanzıman ikilisi ama zaten amacını da çok net bir şekilde belli ediyor. Şehirde kalmayı istediğini çok net bir şekilde belli ediyor. Motorla ilgili bilmeniz gereken 3 silindirli motor bayağı hırçın seslere sahip, bayağı güçlü sese sahip. Özellikle hızlanırken motorun sesini iç mekandan çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Otoyol sürüşlerinde de bu sesi çok rahat bir şekilde duyacaksınız. Çünkü yüksek devir çevirmesi gerekecek tabii ki. Orada bu motorun motor sesi açısından yani pek öyle konforlu sayılmaz. Pek öyle günümüz standartlarına göre kabul edilebilirlik sınırlarının hemen üzerinde bile yer aldığı söylenebilir Nissan Micra'nın. Peki tüketim konusunda neler var? Orada da haberler pek iyi değil açıkçası böyle küçük bir otomobil için. Çünkü 1 ton boş ağırlığa sahip bu otomobil. Zaten Nissan'ın bu aracı geliştirmedeki amaçlarından bir tanesi de bir önceki nesildeki düşük boş ağırlığı tutabilmekti. Aslına bakarsanız onu da başarmış. 950 kilogram civarından başlıyor donanımına göre bu otomobil ağırlıkları ve 1050 kilogram civarlarına kadar çıkıyor. Sonuçta çok fazla öyle donanım varyasyonu da yoktu bu otomobilin satıldığı dönem içerisinde. Hafif bir otomobil. Nispi olarak yetecek de bir motor bu ağırlığı kaldırmak için ama tüketim verisi pek öyle beklediğiniz kadar düşük olmayabilir ya da belki tam beklediğiniz kadardır. Mesela bu aracın tüketimi son 7000 kilometrede herhalde 39 kilometre saatlik ortalama hızla 6.9 litre. Bu ne demektir? Ki ben daha önce bu otomobil ilk tanıtıldığında daha yeniyken yaptığım ölçümlerde yaklaşık bir sonuca ulaşmıştım. Şehir içerisinde karşılaşacağınız 28-30 km saatlik ortalama hızlarla bu aracın yakıt tüketimi 8,5 litre civarlarında olacaktır. Yani öyle pek aklınızdaki tasarruflu otomobil olmayabilir Nissan Micra. Bu haliyle modern otomobiller tabii ki daha iyisini başarabiliyorlar. Ama modern otomobiller de daha pahalıya satılıyorlar sonuç itibariyle. Durumlar böyle motor şanzıman ikilisi için genel olarak güvenilir ikililerdir. Dediğim gibi CVT şanzımanı kontrol etmeniz gerekiyor. Buradaki motorun öyle çok belirgin bir sorunu yoktur. Çok uzun yıllar size rahat bir şekilde hizmet edecektir. Sizi fazla yormayacaktır, fazla zorlamayacaktır buradaki ikili. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu, standart bir kurulum zaten bu sınıfta. Biraz sert ayarlanmış süspansiyon sistemine sahiptir Micra. Bu 3. nesil için de geçerliydi. 4. nesil için de geçerli. 3. nesle göre biraz daha seçkin bir hissi var. Bu otomobilin biraz daha fazla darbe filtreleme yeteneği var. Sönümleme yeteneği olmasa da konforlu bir otomobil sayılmaz. Bunu bir kenara koyalım bir kere. Ama yine de şehir içerisindeki o rögar kapakları, yamalı yollar oralardan Belli bir başarımla geçiyor. Hoplatarak, zıplatarak ya da metalik sesler üreterek, kaba davranarak geçmiyor. Makul bir şekilde size sürüş konforu da sunuyor diyebiliriz herhalde şehir içindeki hızlar için. Otoyola çıktığınızda tabii darbe sönümleme yeteneği daha fazla oluyor. Süspansiyon sistemi mesela ek yerlerinden, köprü, viyadük ek yerlerinden geçerken daha rahat oluyor ama otoyol hızlarındaki tek rahatlığı da bu zaten. Otomobilin direksiyonu mesela pek başarılı değil. Geri toplama hızı yavaş mesela şu anda gördüğünüz gibi. Geri toplamıyor. Bu virajı muhtemelen direksiyona hiç dokunmadan dönebilirim. Zaten yavaş çalışıyor. Tepkileri pek hızlı değil ama başarıyla yönlendirebiliyorsunuz. Keskinliği gayet iyi diyebiliriz herhalde. Şehir içerisinde dolaşırken sizi çok fazla rahatsız etmeyecektir ama otoyolda küçük düzeltmelerde hepsini sizin tamamlamanız gerekecektir. Otoyolda biraz daha da yorucu hale gelecektir. Yani otoyoldan uzak durmanız gerekiyor. Sözün özü bu herhalde. Micra ile birlikte. Dönüş çapını tekrar vurgulamak isterim. 9.2 metrelik dönüş çapıyla kıvrak bir otomobil. Direksiyon verdiği en büyük ödül zaten budur Micra kullanıcılarına. Sonuca bağlayacak olursak Nissan Micra için çok fazla beklentinizin olmaması gerekiyor. Bu beklentilerinizi karşılamak için çok fazla özelliğe de sahip değil aslında. Nissan Micra eğer yeni bir sürücüyseniz sizin için çok iyi bir otomobildir. Öğrenmek için, otomobil kullanmayı öğrenmek için çok güzel bir otomobildir. Sağını solunu rahatça görürsünüz ve dar alandaki manevraları çok rahattır. Fazla zorlanmadan otomobili mesela park edebilirsiniz. Bu açıdan iyidir ve üstüne de yedek parçaları da öyle çok anormal pahalı değil. Sağa sola sürterseniz, dokunursanız vesaire yaparsanız çok da fazla zarar vermeyecektir size. Bir sonraki yeni sürücüye devredene kadar bu otomobilde tecrübenizi kazanabilirsiniz. Onun dışında normal bir mesela aile kullanımı için de hiç de kötü değil aslında. Arka koltukları, bagajı gayet yeterli. Bu fiyat seviyesinde bir otomobil arıyorsanız ve sürüşe fazla önem vermiyorsanız, sadece A noktasından B noktasını beni ulaştırsın, çok fazla başımı ağrıtmasın diyorsanız yine enteresan bir seçenek olarak duruyor bu Micra nesli. Sanırım anlatabileceklerim bu kadar bu sefer Nissan Micra ile ilgili. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.